Herkese merhabalar. Yengeç burcu Nisan ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Yengeç burçlarını Nisan ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündemi, ikinci hafta gündemi, 3 ve 4. Aşkla ilgili gelişmeler, 3 ve 4. Bir de eylemsel olarak neler olacak? 4. Evet, bakalım Yengeç ve yükselen yengeçler Nisan ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiyle başlıyorlar? Değnek ası geldi arkadaşlar. Bir başlangıç, yeni bir işe girme, yeni bir işe başlama, yeni bir teklif alma, bir şans yakalama veya bir şey için aklınızdaki bir plan, proje vesaire için eyleme geçme durumu söz konusu. İletişimden bahseder, tekliflerden bahseder, dediğim gibi fırsatlardan bahseder. Genel anlamda hareketli olacağınız bir gündeminiz olacak ve yeni yeni bir şeylere başladığınız bir gündemden bahsediyoruz burada. Aşkla ilgili kupa şövalyesi geldi. Demek ki arkadaşlar ikisini birleştirirsek kimileriniz için evlenme teklifi olabilir. Ciddi bir ilişkiye başlamak olabilir. İletişimin ilişkiye doğru ilerlemesi olabilir. Arkadaşlığın aşka dönüşmesi olabilir arkadaşlar. Burada bize Kupa Prens, Kupa Şövalyesi de yengeç, akrep ve balık burcu birinden bahsedebilir ama bahsetmek zorunda değil. Bu özelliklere sahip duygusal anlamda yoğun, duyguları ön planda olan, aşık olan bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Eylemsel olarak da tarih kartı, yani kader çarkı kartı geldi arkadaşlar. Kimileriniz için kadersel bir tarih, kadersel bir süreç ve artık evliliğin zamanı, ciddi bir ilişkinin zamanı, bu kişinin size gelmesinin zamanı gelmiş gibi duruyor arkadaşlar. Bu eğer ilişki değilse, niyetiniz sadece iş veya başka bir niyetiniz varsa da bununla ilgili ilahi bir zamanlama çalışıyor ve bunun zamanı Nisan ayında gelmiş gibi görünüyor. Parasal anlamda da bir şeyler olabilir tabii. Kupa su elementiyle bağlantılı olduğu için ve su elementi bolluk bereketi de temsil ettiği için parasal anlamda da bir şeyleri kazanma, bir şeyler için harekete geçme zamanı gelmiş olabilir. İkinci hafta gündemde değnek ikilisi var arkadaşlar. Yine bakın değnek ası buraya değnek ikilisi olarak geldi. Sanki burada başlayan bir şey ikinci haftaya iki kişi olarak devam ediyorsunuz. Yani artık ben değil biz olmuş gibisiniz. Ya da işte buradaki iş neyse bununla ilgili bir ortaklık yapacak olabilirsiniz. İki kişi artık bir eyleme geçecek olabilirsiniz.
İki şeyle alakalı eylem de olabilir. Buradaki bir şey ikiye katlanmış olabilir. Kazancınız ikiye katlanmış olabilir. Kimileriniz için çocukla ilgili bir şey olabilir arkadaşlar. Çocuk yapalım teklifi de gelebilir evliyseniz. Böyle bir teklifle de karşılaşabilirsiniz. Ama çoğunlukla şunu hissettim. Birdik, iki olalım. İki, yani biz olalım artık. Evlenelim, yuva kuralım, birlikte olalım, birlikte yaşayalım gibi bir enerji var burada. Aşkla ilgili tembellik kartı geldi. Kupa sekizlisi. Burada arkadaşlar <laughs> kimileriniz için tembellik dolayısıyla enerjinin ikiye bölünmesi olabilir. Kimileriniz için de bu hareketli ya da bu sürece giriyor olmak ya da işte bir şekilde korkularınız sizi konfor alanınızın sarsılması, işte evlilik ya da ciddi bir ilişki sizin konfor alanınızı sarsıyorsa bununla ilgili bir tembellik çalıştırdığınız, kendinizi geri plana çektiğiniz bir durum olabilir. Eylemsel olarak da kılıçası geldi. <laughs> Sanki böyle korkarak sınırınızı çizecek olabilirsiniz kimileriniz arkadaşlar. Eylemlerinizde biraz daha soğuk ve mesafeli olacak olabilirsiniz. Bu kişinin size sadece cinsel anlamda yaklaştığını düşünüyor olabilirsiniz. Bunun yüzden ya da niyetini, gerçek niyetini anlamak için biraz ağırdan alıyor ve soğuk ve mesafeli davranıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakalım 3. haftaya. Değnek onlusu, stres kartı, yorgunluk kartı, tükenmişlik <laughs> sendromu diyebiliriz. Buradaki tembellik sanki 3. haftaya da artık böyle yorgunluk ve elim ayağım kalkmıyor dediğimiz bir enerjiye bürünmüş olabilir. Kendi kendinize biraz stres yapmış olabilirsiniz. Hali hazırda bir hazırlık içerisine girdiyseniz bu ilişkiyle ilgili, evlilikle ilgili vesaire, bununla ilgili kendi kendinize bir stres, sıkıntı durumu da yaşatmış olabilirsiniz arkadaşlar. Sakin kalmanızda fayda var. Burada agresif olmamaya çalışın. Aşkla ilgili bakın Kılıç Kraliçesi geldi. Ben sakin <laughs> olmaya çalışın deyince Kılıç Kraliçesi, bakın arkadaşlar, sivri dilli olabilirsiniz, kırıcı olabilirsiniz, soğuk ve mesafeli olabilirsiniz. Dikkat edin. Bu tamamen sizin kendi kendinize konfor alanınızdan çıkmış olmanın verdiği rahatsızlıkla bunu yapacaksınız. Buna dikkat edin. Bunun yanı sıra daha mantıklı hareket edecek olabilirsiniz. Bir karar verecek olabilirsiniz. Eylemsel olarak da para dörtlüsü. Bakın, kaybetme korkusu, parayı kaybetme korkusu veya işte nasıl yapacağız, nasıl yetiştireceğiz, nasıl yeteceğim korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Ve bu korkuyla birlikte ilişkide bir kırıcı dönem, bir agresiflik, bir tartışma durumu yaşanacak olabilir. Buna dikkat edin.
Kaybetme korkusuyla, ister sevgiyi kaybetmek, isterseniz parayı kaybetmek, bu korkuyla bir agresiflik çalıştıracak olabilirsiniz. Dördüncü hafta değnek sekizlisi geldi. Çok güzel arkadaşlar. Değnek sekizlisi bize hızlı gelişen eylemlerden bahsediyor. Bakın burası değnek ası, değnek ikilisi, değnek onlusu, sonra değnek sekizlisi geldi. Burada biraz stres, sıkıntı var. Sonrasında işler daha hızlı bir şekilde akmaya başlayacak. Sanki niyetiniz her neyse ya da aşkla ilgili durum neyse, üçüncü hafta sizi biraz sık boğaz edebilir, sizi biraz yorabilir. Ama sonrasında akışa geçeceksiniz ve akış çok hızlı gerçekleşecek. Ayrıca Ağustos ayını da verdi bize bu kart. Aşkla ilgili gaddarlık kartı geldi. Kılıç dokuzlusu. Bakın burada kılıçlardan gidiyoruz. Aşkla ilgili kısımda. Bir şeyler hızlanmaya başladığında lütfen sakin olun. Lütfen ne dediğinize dikkat edin. Kırıcı olmamaya çalışın. Bazen de çok acele etmeyin arkadaşlar. Çok acele etmemenizde fayda var burada. Zaten bir akışta ilerleyecek bu süreç. Bu süreci siz hızlandırmaya çalışmayın. Eylemsel olarak da kupa üçlüsü geldi. Bolluk, bereketten bahseder bize. Yine işte eğlenceden, birlikte arkadaş grubuyla bir yerlere gitmekten, bir şeyler yapmaktan bahsedebilir. Genel anlamda güzel bir etkisi var buranın. En azından burası bu toparladı gibi. Evet, bakalım yengeç burçları Nisan ayında neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller. Değer kartı kendini attı arkadaşlar. Kendi değerinizin farkında değilsiniz. Bu ilişkinin değerinin farkında değilsiniz. Sahip olduklarınızın değerinin farkında değilsiniz. Ya da bunları artık fark etmelisiniz ki fark ediyor da olabilirsiniz. Ben çekmeyeceğim. Kuantum olasılık kartlarından bir tane olası gelecek alalım. Yengeç ve yükselen yengeçlere Nisan ayı için. Kurban zihniyeti. Bakın şurada düşüyorsunuz bu kurban zihniyetine zaten. Konfor alanı sarsıldığında ya bana değer verilmezse, ya işte gerçek değilse duyguları, ya beni kandırıyorsa, ya da ben nasıl bu evliliğin ya da bu ciddi sorumluluğun altından kalkabilirim? Hep bunlar zaten benim başıma geliyor gibi böyle bir kurban zihniyeti çalıştırıyorsunuz 3. hafta. Buna dikkat edin. Sahip olduklarınızın değerini, kendinizin değerini bilin. Kurban edilecek biri değilsiniz. İşaret kartımızı alalım yine Nisan ayı için. Yaşam amacına yoğunlaş 30 rakamıyla geldi. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et dedi kart.
Bunu neden yaşadığınızı anlamaya çalışmalısınız. Ya da bu hayatta ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ya da hayat sizi ne tarafa doğru yönlendirmeye çalışıyor? Bunların farkına varmalısınız. Evet, ay bakalım Nisan ayı aşk mesajınız nedir? Bakar mısınız? Nişanlanma. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı ki söylemiştik. Evlilik teklifi, bu süreç, sonrasında hızlı bir gelişme, Ağustos ayı. İlişkin daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer. Evet, bir tane de cümle alalım. Nisan ayı için yine isterseniz partnerinizden olsun, isterseniz size rehberlik edecek bir cümle olsun. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar, bu kadar aynı kartlar gelir yani. Seninle ciddi bir adım atmak istiyorum. Evlilik teklifi dedik, nişanlanma dedik, bir karar verme dedik. Birken iki olma, kutlama. Evet, güzel. Şimdi beni izleyen kadın arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin size Nisan ayı mesajı nedir? Seni seviyorum. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder. 1 numaralı kartla geldi. Bakın arkadaşlar, burada da değnek ası yine 1 numara. Nisan'ın 1'i bir önemli tarih olabilir sizin için. Şimdi beni izleyen erkek arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin size Nisan ayı mesajı nedir? İkiz ruh. Biz ilahi bir plan tarafından bir olarak yaratıldık. Bakın bu da bir arkadaşlar. Ay, iki desteden de 1 numaralı kartları seçtim. Demek ki bir ruh eşi, ruh ikizi durumu var burada. Ve artık bir kavuşma var gibi görünüyor. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.